Ticaret Bakanlığı Mesafeli Sözleşmeler Yönetmeliği'nde değişikliğe gitti.
İnternet üzerinden alınan bilgisayar, cep telefonu başta olmak üzere elektronik ürünlerdeki cayma hakkı kaldırıldı.
1 Ekim'de yürürlüğe girecek düzenleme ile aracı hizmet sağlayan e-ticaret sitelerinin tüketicilerin talep ve bildirimlerini iletebilmelerine elverişli bir sistem kurması zorunlu oldu.
Tüketici temsilcisi Avukat Ceylan Pala Karadağ, tüketici hakları hakkında yapılan bu değişiklikler hakkında bilgi verdi.
Mesafeli Sözleşmeler Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına ilişkin yönetmelik 23 Ağustos'ta resmi gazetede yayımlandı. Yürürlüğe girme tarihi ise 1 Ekim 2022. Burada hem tüketici lehine hem de ticaret şirketleri lehine, yani ticari dengenin sağlanmaya çalışıldığı bir kavram görüyoruz, bir kapsam görüyoruz. Hani salt tüketici lehine değil de bir ticari denge adeta sağlanmaya çalışılmış.
Aracılar ön bilgilendirmenin yapılmasından, bilgilerin doğruluğundan, bilgilerin ürün reklamlarıyla uyumlu olmasından ve gerçekleşen işlemlere ilişkin kayıtların saklanmasından sorumlu tutulacak.
En önemli değişiklik cayma hakkına ilişkin değişiklik. Cayma hakkına istisnalar getirildi. Buradaki istisnalarda özellikle bilgisayar, cep telefonu, akıllı saat, tablet ve bilgisayar ürünleri gibi ürünlerde cayma hakkı ortadan kaldırıldı. Bunun anlamı şu. Eskiden tüketici internet üzerinden ya da mesafeli satışla, mesafeyle satın aldığı ürünleri sebep göstermeksizin 14 gün içerisinde iade edebiliyordu. Ama şimdi bu ürünler içerisinde cep telefonu varsa, misalen bir bilgisayar ürünü varsa bunu artık sebepsiz iade edemeyecek.
Düzenlemeyle ayrıca internetten alınan cep telefonu, akıllı saat, tablet, bilgisayarlar ve insansız hava aracı gibi ürünlerde cayma hakkı kalktı.
Şimdi kamuoyunda şöyle bir yanlış algı da oluştu. Eyvah işte ayıplı da çıksa ürün ya da bana salatalık da gönderseler ben şimdi iade edemeyecek miyim? Hayır, böyle bir durum değil. Ayıba karşı tüketicinin hakları halen mahfuz durumda. Bir ayıp olduğunda tüketici ayıba karşı seçimlik haklarını kullanabilecek. Yani iade isteyebilecek, indirim isteyebilecek, tamir isteyebilecek ya da ayıpsız misliyle değişim isteyebilecek. Buradaki ortadan kaldırılma dediğimiz kavram sadece sebepsiz olarak cayma hakkına ilişkin.
Söz konusu değişikliğe yönelik Tüketiciler Derneği Şanlıurfa temsilcisi Avukat Ceylan Pala Karadağ, müşteri ürünü iade ederken bunun yükü artık satıcıda değil dedi.
İade ücreti tüketiciye ait oluyor. Burada tüketici evet iade edebilecek sebepsizce ama buradaki iade ücreti ne olacak? Tüketiciye yansıyacak. Tüketici lehine olan bir hükümden bahsetmek gerekirse bu da tüketicinin cayma hakkını yönelttiği muhatap açısından. Eğer ki tüketicinin ödediği bedel önce e-ticaret sitesinin uhdesine geçip daha sonra satıcıya aktarılıyorsa O zaman artık tüketici satıcının işte gerçek adresi neydi, telefonu neydi, ona nasıl ulaşacağım diye uğraşmak zorunda değil. Direkt olarak muhatap olduğu, satın aldığı e-ticaret sitesine de cayma bildirimini bildirmesiyle cayma hakkını kullanmış sayılacak.